Bizler sebze üreticileri olarak her yıl domatesten salatalığa, biberden marula tam 31 milyon tonluk üretim gerçekleştiriyoruz.
Bizler meyve üreticileri olarak her yıl ülkemize 3 milyar dolara yakın ekonomik katkı sağlıyoruz.
Bizler tüm çiftçiler olarak her yıl ülkemize tarla ve endüstri bitkilerinde 100 milyar liraya yakın katma değer sağlamaktayız.
Üreticilerimizi duyduk. Ülkemiz için verdikleri emek, yarattıkları değer çok büyük. Her koşulda üreten, var gücüyle çalışan üreticilerimizin emeği çok büyük. Bütün çiftçilerimize minnettarız. Ülke ekonomisine ve istihdama katkılarınızı ayakta alkışlıyoruz. Biz de Bayer olarak her koşulda çiftçilerimizin her zaman yanındayız. 14 Mayıs Dünya Çiftçiler Gününüz kutlu olsun.